Hedef Dedektör'den Taner ben. Bugün sizlere Thor efsanesinin Thor HR250 modeli. Cihazımız 8 programlı, frekans destekli. Bakın arkadaşlar, şurada kilohertzleri yazıyor. Yani altın kilohertzini seçtiğimiz zaman cihaz sadece altına duyarlıdır. Gümüş istiyorsak gümüş kilohertzini ayarlıyoruz. Yani burada akıllı kumanda burada, beyin burada. Ayrıca cihazımız ön haznesi haznelidir. İçine ne koyarsanız onu bulma özelliğine sahip. 500 metre mesafe tarama yapar. Mükemmel bir cihaz. Almanların pardon çok özür dilerim. Thor Amerikan malı. Altın kilohertzini seçiyoruz. Şuradan ayarlıyoruz frekansını. Basıyoruz. Bakın arkadaşlar, şunu isterseniz bu şekilde tutabilirsiniz. Normal araziye çıktığınız zaman bu şekilde taramasını yapar. Altın neredeyse yönünü verir. O yönü verdiği zaman da tam tersine ilerliyoruz. Bakın ben ilerledikçe cihaz kendini geri atıyor. Yani altını geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor. Stabil bir şekilde yönünü veriyor. Bakın arkadaşlar, şimdi gümüş kilohertzine gelelim. Şurada frekansına. Gümüş kilohertzine geldik. Ayarını yaptık. Yine aynı şekilde stabil bir şekilde uzaklaştık. Cihaz taramasını yapıyor. Biraz da rüzgar olduğu halde yine aynı stabil bir şekilde cihaz yönünü verdi. Bakın ben ilerledikçe cihaz kendini atıyor. Yani gümüşü geçtin diyor. Üzerine geldiğinde de stabil bir şekilde sağdan sola, soldan sağa fark etmiyor, dönüşünü yapıyor. Bakın arkadaşlar, altında gümüşte nasıl tepki veriyorsa cihazın diğer sondaj çalışması artı para, bakır, bronz, elmas, boşluk, bütün kilohertzini buradan ayarladığınız zaman cihaz stabil bir şekilde çalışır. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden kredi kartına peşin fiyatına 4 taksitli veyahut da PTT kargo ile gönderirim. Kutunun içine bakarsınız, baktıktan sonra parasını verip alıyorsunuz. Cihaz 2 sene arızaya karşı servis garantisi vardır. Hedef Dedektör 46 senelik firma. Yerimiz, yurdumuz değişmeyen adresimiz Yüksek Kaldırım Caddesi No 43 Karaköy İstanbul. Telefonlarımız 0212 245 44 84 0545 245 44 84. Taner Taşkın ben. Bu ürünü hedefdedektor.com sitemizden peşin fiyatına 4 taksitli. Şimdilik iyi günler diliyorum.